Evet Alemdar. Artık hazırız. Anlatmaya başlayabilirsin.
iki bin beş yılında bir tabutun içine konulup Suriye'ye gönderildim. Beni oraya gönderen güçler, Lübnan Başbakanı Hariri'yi öldürmezsem sevdiklerimi yok edeceklerdi.
Hariri'yi sen mi indirdin?
Poyraz, bu noktadan sonra geri dönüş yok. Tapınak şövalyelerini duydun mu?
Duydum.
Mehmet Karahanlı'yı biliyor musun?
Karahanlı'yı da mı sen öldürdün?
Ben dünyaya Mehmet Karahanlı'nın oğlu Efe Karahanlı olarak geldim. Davut Tataroğlu'nu bilir misin?
Onun kayınpederin olduğunu okumuştum.
Bunlar sence tesadüf mü? Arkamda kimlerin olduğunu sordun, söyledim. Ben tapınakçıyım.